Kabul etsin.
Genç yaşlı çocuk demeden her kesime hitap eden Urla'nın meşhur Çeşmealtı Gece Pazarı yaz sezonunu açtı. İzmir Devlet Türk Dünyası Dans Müzik Topluluğu konseriyle start alan gecede Urlalılar hem alışveriş yaptı hem de şarkılara eşlik etti.
Urla Gece Pazarı İzmir Devlet Türk Dünyası Dans Müzik Topluluğu'nun konseriyle başladı.
Tepeler, yüksek tepeler, karşıya.
Çeşmealtı Gece Pazarı 189 stand Urlalıların hizmetine açıldı.
Şu küçücük alan bizim gece pazarımız. Küçücük bir ilçeyiz biz belki ama gönlü büyük bir ülkeyiz, ilçeyiz. Hem de ülkeyiz tabii ki. Bugün burada hepinizin yüzünü gülerken görmek bizi çok mutlu etti. İkincisi, Ramazanınız mübarek olsun. İlk haftasındayız. Öncelikle onu da mübarekleyeyim. Sonrasında da İnşallah bütün bu ay boyunca, yıl boyunca bu akşam yaza merhaba da diyoruz. Hep beraber, hepinizle birlikte. O yüzden de biraz renkli giyindim ben. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Urla, laik, demokratik, sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nin değerli vatandaşı. Hepinize saygılarım sonsuz.
Gece pazarı üzüm, bardacık, zeytin, enginar, kınalı bamya ve hurma gibi Urla'da yetişen ürünlerden oluşturulan sokak isimleriyle İzmirlileri karşılayacak. Pazar yiyecekten giyime, hediyelik eşyadan oyuncağa, el yapımı takılardan oluşuyor.
Urla Belediyesi.